Kıymetli izleyiciler, Gezelim Görelim bölümümüzde bugün size Kırşehir'den sesleniyorum. Kırşehir'in kuzeyinde, batısında, kuzeybatısında Türkiye Şoförler ve Otomobilciler Federasyonu'nun bir tesisi var. Burayı tavsiye ederim şu açıdan. Burada güzel bir piknik alanı var. Aracınıza daha önceden hazırlayıp koyduğunuz köfte ekmek, sandviç, termosunuzda çay ve benzeri. Burada birçok kamelya mevcut. Onları burada bir mola esnasında değerlendirebilirsiniz. İkinci olarak burada tuvaletler ücretsiz ve son derece temiz. Ve şimdi şarj istasyonları, elektrikli araçlar için şarj istasyonları da kurulmuş. Henüz faal değil ama yakında faal olacaktır. Mescidi çok güzel. Mescidi hemen bu sol tarafta gördüğünüz bu nostaljik 80'lerden kalma duvar saatinin arka tarafında güzel bir mescit var ama açık şadırvanında sorun var. Şadırvanları galiba hiç abdest almayan ustalar yapıyor maalesef. Yüzünüzü yıkayıp da üstünüze su sıçratmamak mümkün değil. Tuvaletler ileride aşağıda sol tarafta. Hemen burası restoran kısmı. Ve yaklaşık 3 kilometre aşağıda açık ceza infaz kurumunun lokantası var. Orayı da tavsiye ediyorum. Fiyat olarak son derece ekonomik ve temiz bir yer. Kırşehir'e varmadan hemen bir kavşakta sol tarafta göreceksiniz. Bu videomuzu da paylaşın. Herkes faydalansın.